Merhaba. Evet, bugün her zamankinden yaklaşık bir saat daha erken uyandım. Çünkü Yongre'de beş buçukta kalkacakken, ben beş buçukta kalkmayı planlarken dört buçukta eve geldi ve beni uyandırdı. Hoş, Yongre'den, Yongre'den önce aslında ayaklanmıştım saat üç buçuk sularında. Kalkmıştım ben. Pamuk Prenses yiyecek bir şeyler istedi diye. Pamuk Prenses'e verdiğim şeyleri pek beğenmedi. Burnunu kıvırdı, mıvırdı işte. Her zamanki gibi. <laughs> O yemedi. Uzanmıştım. Bir saat sonra Yongre de geldi. Yongre de uyandırdı. Ve tekrar uyumayı, uyumayı yanlış buldum. Çünkü bugün hafta sonu biraz daha erken yola çıkmayı planlıyorum. Normalde yedi sularında çıkı-, çıkıyordum ama altı buçuk gibi yola çıkmam gerekiyor ki e, vaktinde iş yerine ulaşayım. Bugün iki araç değiştirerek gideceğim. Servis belli bir noktaya kadar bırakacak beni dönüşte. Sonra başka bir araca binip geleceğim. Yani iki araç. İki araçta gidip iki araçta dönmem gerekiyor. Bugün biraz öyle bir durum. Evet. Bahaneyle kedilerin karnını biraz erken doyurduk. Sabahın köründe köpek tehdidi vardı. Apartmanın giriş kapısında bir sorun var, kapanmıyor. Ee, apartman boşluğunda iki köpeğin havladığını duydum. Kapıya çıktığımda kocaman iki köpek Neferkiki'nin yavrusunu kıstırmış aşağıda. Eh, tabii seslenince gittiler. Ama sabah sabah bir macera yaşattılar. Şimdi e, sokakta Köpeklerin hayat koşulları biraz daha görece biraz daha e, zor gibi. Sokak hayvanlar, hayvanların hepsinin durumu zor. Kediler için ekstra bir zorluk var. Bunu neden söylüyorum? yüzde sekseni iki yaşını görmüyor. Ve genelde ya köpekler tarafından boğuluyor, ya arabaların altında kalıyorlar, ya bir hastalığa yakalanıyorlar. Başlarına mutlaka bir şey geliyor. Köpeklerin bir tık daha fazla yaşama şansı var gibi ama onların da muhtemelen yüzde seksen değilse bile yüzde yetmişi iki yaşını görmüyor. Şimdi bu çok bahsedilen bir şey değil. Evet tamam, doyurmak gerekiyor falan falan. Zaten biz yiyecek vermesek bu hayvanların çoğu bir, bir yaşını bile dolduramayacak. Böyle bir şey var. Ama yüzde sekseninin iki yaşına ulaşmadığını görüyoruz. Yani o iki yaşına gelenler de bizlerin desteği sayesinde. Yüzde yirmisi. Üç yaşına gelenler Yonga'da Neferkeke gibi parmakla sayılacak kediler. Onlar üç yaşındalar. Benim desteğim olmasa nasıl olacaktı? Bu yaşları görürler miydi bilmiyorum. Halen ben beslemesem mümkün değil. Sokakta, sokakta bir yıl daha şey yapamazlar, geçiremezler. Mümkün değil. Tamam, insanlar tümden duyarsız değil. Birileri bir şeyler vermeye çalışıyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor ama buna rağmen Neferkeke'yi gördüğümde ne zaman görsem kurt gibi aç. Yani bu, ben tanıyorum kediyi. O kedinin böyle kurt gibi aç olması, aç dolaşması çok normal değil. Uyanık bir kedi, avcı bir kedi. Avcı, uyanık bir kedi olmasına rağmen o bile aç kalıyorsa sevimli bir kedi. Yani rahatlıkla birine yalakalık yapıp e, mama alabilecek albenisi var. Ama tüm bu şeylerine rağmen o bile aç kalıyorsa Varın gerisini siz düşünün. Duygu sömürüsü yapmak için söylemiyorum bunları. Ama çocuk kedilerin, sokak kedilerinin, daha doğrusu sokakta bir hayvanın yaşama şansı inanılmaz ama inanılmaz zor. Eğer bizlerin desteği olmazsa, bizlerin desteği olmazsa hiç yok. Öyle diyeyim. Nereden av bulacak da nereden karnını doyuracak? Nereden su bulacak da nereden su içecek? Mümkün değil. Yani eğer biz destek olmuyorsak, olmazsak bu hayvanların hayatta kalma şansları sıfır. Sıfır, sıfır, sıfır. Bulacakları ikisini üç kertenkele yiyerek mümkün değil. Ara sıra yuvadan düşmüş bir kuşu yakalayarak mümkün değil hayatta kalmaları. Ha, şey mi, bir faydaları var mı? Bugün şehirlerimizi fareler basmıyor. Kediler sayesinde. Kediler sayesinde. Her biri mükemmel bir avcı olmasa bile ama kedilerin varlığı fareleri belli alanlardan uzak tutuyor. Hepsi avlan, avlan, avlanıyor, avlanamıyor diye bir kural da yok. Yani baya baya avlanan kediler de var. Ne fark ki bunlardan biri. Yani yüz kediden biri avlanıyorsa çok şey yapıyor. Cidden çok şey yapıyor. Yüz kediden biri avlanıyorsa yetiyor zaten. Dengeyi sağlamaya fazla fazla yetiyor. Evet, şu kumanyamı hazırlayayım. Bugün köfte var. <laughs> Kasap köfte. Biraz da soğan, patlıcan vesaire şey yaparak menüyü zenginleştirmeye uğraştım. Sebzenin pişmesi biraz zaman alıyor.
Sebzenin pişmesi biraz zaman alıyor. O yüzden biraz su takviyesiyle işi çözmeye çalışıyorum. Diğer türlü dibine tutacak, yanacak. Evet. Bu suyu çekene kadar patates, soğan vesaire de pişmiş olur. Evet. Hadi bakalım. Zamanımız var. Şimdi kahvemi yudumlayıp işe gidiş, gitmek için son hazırlıklarımı yapmam gerekiyor. Bugünlük burada bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.